Burada amacımız zaten sporu sevdirmek. Sizler bu işin içerisindesiniz. Umuyorum bu işlere bir devamlılık sağlarsınız. Çünkü gerçekten spor yaşam boyu yapılması gereken bir şey. Bunu ileriki yaşlarda biraz daha fazla anlarsınız. Şu anda eksik kalan, spordan eksik kalan e, zamanlarınızı ileride çok ararsınız. Onun için devam edin. Ve mutlaka ve mutlaka derslerinizle birlikte, diğer e, işlerinizle birlikte bunu sürdürmek en önemli şey. Bu size, spor size ruhen, bedenen ciddi şekilde bir sağlık sağlayacaktır. Bunu biraz önce ifade ettiğim gibi önümüzdeki zamanlar içerisinde fazlasıyla görürsünüz. Sporun yararını fazlasıyla yaşarsınız ve ayrıca günümüz için çok daha önemli olan şeylerden bir tanesi sosyalleşmeyi, birlikte çalışmayı, birlikte kazanmayı spor sayesinde, özellikle takım sporları içerisinde fazlasıyla yaşarsınız. Artık bundan sonraki yaşamımızda, önümüzdeki yıllarda her şey, bütün bilgiler, bütün işler bir takım oyunu halinde olacak. Yaşamın hiçbir noktasında hiçbir iş tek başına değil, tek başına olmayacak. Hele önümüzdeki bilginin çok hızlı ilerlediği, çok hızlı geliştiği bir dönemde mutlaka birbirinize ihtiyacınız olacak. İşte spor bunu, özellikle takım sporları bunu sağlayacak en önemli şeylerden bir tanesi.
Sen böyle çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar, çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar.
Yakışırız ama çok çok, yanına yanına, al beni yanına. Yakışırız ama çok çok, yanına yanına. Yakışırız ama çok çok, çok çok, çok çok, çok çok.